Bu üçüncü yolcuların bir kurnazlığı var. Güya Millet İttifakı'nı çok eleştiriyormuş gibi gözüküp hepsi gidip Millet İttifakı'na da oy verecektir. Dışa dönük bir siyaset, dışa dönük bir argüman üretemezler. Bu Türkiye siyasetinin genel problemi. Şimdi Ümit Hoca da Hüdapar diye bir parti. Yani hiç kimsenin haddine değil benim Hüdapar'ın söylemleriyle beni yan yana getirebilmek. Ama ve lakin tekrar altını çiziyorum. Amerika ile bir bağ varsa 15 Temmuz günü niye sahadaydılar? Amerika ile bağ varsa Amerika'nın vekalet askerleri YPG, PYD ile niçin savaşıyorlar? Somut, olgusal temelde bunları açıklayacaklar. Böyle slogan atarak olmaz bu işler. İki, Hüdapar, Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu yerde, Cumhur İttifakı'nın ilkelerinin olduğu yerde. Şunu iddia ediyorsanız Cumhur İttifakı döneminde 2018'de de oy almış. Bu ülkede laiklik tartışmaya açıldı diyorsanız.
Diyorsun.
Bu ülkede anayasanın ilk 4 maddesi tartışmaya açıldı diyorsanız, Türklük kavramı tartışmaya açıldı diyorsanız, eğitim dili tartışmaya açıldı. Kim marifetiyle? Cumhur İttifakı marifetiyle. O zaman dersiniz ki evet, Hüdapar Cumhur İttifakı ile pazarlık yapmış ve bu tartışmalara mahal veriyor. Bunların her birini söyleyenler altılı masada. Her birini söyleyen altılı masada, bu ilkeleri tartışmaya açanlar altılı masada ve HDP. Amerikan kuklası HDP'yi, PKK'yı, YPG'yi, PYD'yi bir cümleyle İzmir İktisat Kongresi'nde Sırrı Süreyya Önder şöyle demişti deyip ondan sonra burada 10 dakikalık Hüdapar propagandası yaptığınızda ha Ali Veli ha Veli Ali oluyorsunuz. Amaç ne? Amerika'nın hedef haline getirdiği Cumhur İttifakı'nı hırpalayıp ondan sonra gelip burada Atatürkçülük dersi verecekler bize. Kimler verecek bu dersi bize? Real politik şudur Meltem Hanım, çok net. İdeolojik, teorik söylemleriniz çok iyidir. Sahaya çıktığınızda, o teoriyi sahaya uyguladığınızda bir takım problemler çıkar. Bunu da en iyi Mustafa Kemal Atatürk yapardı. İlkesinin özüne dokunmadan saha pratiklerine uygun hareket edebilmek bir liderlik vasfıdır. Sahada gittiniz, ilkelerinize, teorinize uymayan bir şey çıktı, ben küstüm, oynamıyorum. Bu mudur liderlik? Saha pratiğine uygun hamleler geliştirebilmek bir liderlik vasfıdır ve Mustafa Kemal Atatürk'te de bu son derece gelişmiş bir özelliktir.